Demokratik Sosyal Dernekler Federasyonu ve Rotterdam Türk Evi'nin ortaklaşa düzenlediği gecede namus ve töreye dayalı şiddet konusu ele alındı. Bilgilendirme toplantısı Türkiye ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bulunduğu ülkelerde hala ciddi bir sorun olma durumunda ki töresel namus cinayetleri sorununa değişik bir yaklaşım denemesi olan Zülfü Livaneli'nin romanından beyaz perdeye uyarlanan Mutluluk filminin gösterimiyle başladı. Hollanda'daki Türk toplumunu bilinçlendirmek ve bilgilendirmek amacıyla düzenlenen geceye konuşmacı olarak Türkiye'den radikal feminist ve kadın insan hakları savunucusu araştırmacı Leyla Pevizat katıldı.
Film gayet güzel, e, çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum. E, ve bu işin ortadan kaldırılması için erkeklere yönelik özel programların, özel projelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum ve bunu destekliyorum. Bu çok önemli bir ayağı. E, toplumsal cinsiyet çalışmalarında kadın çalışmaları ayağı kadar erkek çalışmaları ayağının da desteklenmesi, bu işin sonuçlandırılması ve ortadan kaldırılması için en önemli etkendir.
Hollanda başta olmak üzere Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde namusa dayalı şiddet konularında araştırmalar yapan ve ayrıca töre cinayetleri nedeniyle mağdur olmuş aileleri ziyaret ederek ilgili kurum ve kuruluş yetkilileriyle görüşen Leyla Pevizat, yapmış olduğu araştırma ve deneyimlerini vatandaşlarla paylaşırken Türk Sivil Toplum Kuruluşu yöneticilerine bilgi verdi ve sorularını yanıtladı. Hollanda'da son iki yıldır sistemli olarak Türk toplumu içindeki namusa dayalı şiddet konusunda tepkinin oluşması için vatandaşlarımız tarafından çeşitli etkinlikler düzenleniyor.
Efendim e, siz de izlediniz filmi. E, kısaca e, bu konu hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyim? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben filmi çünkü daha önce de izlemiştim bir kere zaten. Çok güzel bir film. Zaten o Türkiye'nin e, çok önemli bir gerçeğine parmak basan bir film. E, yalnız ben bunun daha önce kitabını okumuştum. Ki, e, filmde tabii birazcık özet geçilmiş. Ama buna rağmen filmi, ben filmi gerçekten çok beğendim. Yani e, bu- özellikle yansıttıkları konu, yansıtış şekilleri falan. En azından e, halkı bu şekilde bir şekilde gene bilinçlendirmeye çalışılmış buluyorum.
Evet, hem üzen hem düşündüren, toplumun kanayan yarası olan e, namusa dayalı şiddeti e, irdeleyen bir film. E, bu tür filmlerin sık sık seyredilip ondan sonra da tartışılması gerekiyor. Artık e, e, bu yüzyılda bu sorunumuzu çözmemiz gerekiyor. Toplumun kanayan bir yarası bu. Konuşarak ve e, önlemini alarak bunu artık çözmemiz gerekiyor. Artık kimse e, bu yüzden dolayı şey olmasın, mağdur olmasın.
Efendim hem e, e, Türkiye'mizde hem yurt dışında diyorsunuz.
Yani hem Türkiye'mizde hem yurt dışında e, hem diğer memleketlerde. Niye? Niye olsun? Niye bir can verelim? Yazık değil mi?
Ailem nerede? Kimse merak etmiş bilmiyorum. Bilemedim. Niye öldürmedin beni? Niye vurmadın beni?
Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzoliering'in sunduğu Avrupa Ekspres devam edecek.